Öneri üzerine Saadet Partisi grubu adına söz talebi Kayseri Milletvekili Mahmut Arıkan'a aittir. Buyurun Sayın Arıkan.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Kiracı ev sahibi arasında yaşanan ciddi sorunların temelinde tıpkı diğer sorunlarda olduğu gibi günü kurtarma gayretiyle plansız, programsız yapılan müdahaleler bulunmakta. Vatandaşlarımızın çok büyük bir bölümünün alım gücü düşüp kazançları ihtiyaçlarını karşılamaz hale gelince ister istemez kira yükü de büyük bir problem olarak karşılarına çıktı. Hükümet ise sorunun kaynağına inip çözüm üretme yerine her zaman yaptığı gibi bu problemden kendime nasıl fayda sağlarım sorusuna cevap aradı. Bulduğu çözüm ise kira artışlarına sınırlama getirmek oldu. Değerli arkadaşlar, iki bin yirmi üç yılı için yeniden değerleme oranı yüzde elli sekiz nokta kırk altı iken kira artışları yüzde yirmi beş ile sınırlandı. Bu durum hayatın gerçeklerine sırt dönmekten başka bir şey değildir. Kiracıya yardım etmek isteniliyorsa ki mutlaka edilmelidir, bunun yolu kira artışlarına sebep olan unsurlarla mücadele etmekten geçmektedir. Özellikle AK Parti hükümetleri döneminde artarak devam eden hatalı şehirleşme politikaları ülke topraklarının neredeyse yüzde doksanını atıl hale getirirken kalan çok küçük bir alana her türlü problemi içinde barındıran devasa şehirler oluşturdu. O bölgelerdeki rant dolayısıyla gayrimenkul fiyatları hayal edilemeyecek kadar artarken üretilen konut fiyatları ve kiralar da aynı doğrultuda yükseldi. Hükümetin problemi çözerken problemin kaynağına inmesi gerekirken biraz önce bahsettiğim sorunlara gündelik çözümler araması da problemleri çözmek bir tarafa yeni problemlerin doğmasına vesile oldu. Yüzde yirmi beş kira artışı çözümü için de içinden çıkılamaz yeni problemler ortaya çıkardı. Bizzat kendi yanlış politikalarının sonucu olarak ortaya çıkan probleme getirilen çözüm, bir adamın karnına bıçağı saplayan birinin çıkan kanı durdurmak için yaranın üzerine elini bastırması gibi bir durum. İşsiz ve aç bıraktıkları milyonlarca insana makarna ve kömür yardımı neyse kira artışını sınırlamak da aynıdır. Hem serbest piyasa diyeceksiniz, hem belediye zabıtalarının pazarda narh koyması gibi sınırlamalar getireceksiniz. Bu durum iş bilmezliğin, şaşkınlığın bir sonucudur. Gelin birçok konuda olduğu gibi bu konuda da yanlış politikalarınızdan vazgeçin.
Tamamlayın Sayın Milletvekili.
Gelin birçok konuda olduğu gibi bu konuda da yanlış uygulamalarınıza son verin. İnsanları arabulucuların ofislerinde, adliye koridorlarında çare aramak zorunda bırakmayın diyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.